Değerli Dörtyol Manşet izleyicileri, sizlerle bugün Dörtyol'da bir bilinmeyeni yerinde görmeye geldik. Mardin'den bir telefon geldi. Yıllar önce annesi kendisini buraya getirmiş. Daha doğrusu buraya geldikten sonra kendisi dünyaya geldiği için biz de geldik, araştırdık. Ocaklı Mahalle Muhtarı Yusuf Soysal Muhtarımın yanına geldik. O da bizi buraya getirdi. Sayın Muhtarım, kolay gelsin. Nasılsın, iyisin inşallah?
Sağ olun Kazım Bey, sizler nasılsınız kardeşim?
Çok teşekkür ederim. Evet, bu taşların birikintisi ve burada bir çukur var.
Evet.
Bununla ilgili bize neler söylemek istersin?
Biz yıllardır burada yaşadığımız için buradaki Hasan Dede yatırımızın olduğunu büyüklerimiz bize devamlı söylerlerdi. Ama burada biz sahiplenemediğimiz için bu hale almış şekilde. Ama yaşlı amcalarım, teyzelerim anlattıklarına göre bu yatırın yıllardır burada olduğunu, biz de çocukken burada büyük bir dağdan ağacımız vardı. Onun yanında oynardık. Fakat sahiplenemediğimiz için de bu hale geldi. Fakat buraya gelen insanların, rahatsız olanların bu doğal çukuru var burada. Doğal çukurunda yattıkları zaman burada gelip tavuk keserlerdi, ondan sonra koyun keserlerdi, adak adarlardı. Çocuğu olmayanlar burada gelip yattığı zaman çocuklar orada. Hatta mahallemizdeki çoğu insanların Hasan Dede adında çocuklarımız vardır, abilerimiz vardır, kardeşlerimiz vardır. Buranın da hem adının Hasan Dede Sokak olarak geçmesi, buradaki yatırın sahipsizliğinden dolayı bir türlü biz hizmet açamadık olursa.
Evet, burası muhtarım yer olarak, mevki olarak neresi?
Mevki olarak burası Ocaklı Mahallesi, Hasan Dede Sokak olarak geziyor.
Yani navigasyona da girse insanlar çok rahat bulabilir burayı.
Evet, Hasan Dede Sokak olarak direktmen çıkıyor zaten. Var zaten. Sokağa da ismini verilmişti zamanında, Bayram Bey'in zamanında. İnşallah biz de duyarlı olmalarını bekliyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bizleri buraya kadar getirdiniz. Çok teşekkür ederiz. Çalışmalarınıza başarılar diliyoruz.
Biz de size teşekkür ederiz Kazım Bey. İlgili ve alakanızdan dolayı Allah razı olsun hepinizden.
Çok sağ olun. İyi çalışmalar.